Farklı türden ilaçların bir arada kullanılması durumunda her zaman ilaç-ilaç etkileşmeleri ortaya çıkabilmektedir. Özellikle bir grup ilaç ile başka bir grup ilacın kullanımı sırasında böyle bir etkileşme ortaya çıkacak diye bir kuralımız yoktur. Elimizde bir takım etkileşme listeleri olmakla birlikte potansiyel olarak her ilaç bir başka ilaçla etkileşebilir. Bu anlamda düşünüldüğünde ilaç etkileşmeleri bir okyanusa benzetilebilir. O nedenle bunu öngörmek ve bunu önlemek mümkün olmayabilir. Bu nedenle ilaçları başka bir ilaçlarla birlikte kullanmamak gerekir. Başka bir ilaçla kullanımı sırasında mutlaka bir hekime danışılmalıdır veya hekim önerisi üzerine ilaçlar bir arada kullanılmalıdır. Hekim önerisi olduğu halde ilaçlar birbirleriyle etkileşebileceği de unutulmamalıdır. Bir ilaç diğer bir ilacın etkisini arttırabilir veya diğer ilacın etkisini azaltabilir. Etkisinin artması durumlarda yan etkileri ve toksik etkileri de beraberinde artacaktır. Etkisinin azalması durumundaysa var olan hastalığa ait belirtiler ortaya çıkacaktır. Bu nedenle ilacın etkisinin artması ya da azalması yönünde ilaç-ilaç etkileşmeleri ortaya çıkabilir. Birbirleriyle etkileştiği bilinen iki ilacın aynı kişide kullanılması veya kullanılmaması durumu da söz konusudur. Aynı anda bu ilaçların kesinlikle alınmaması gerekir. Farklı süreler içerisinde, örneğin bir ilacı aldıktan birkaç saat sonra diğer bir ilacın alınmasıyla etkileşme azalabilir. Ancak bu da kesin bir kural değildir. İlaçlar birbirlerinden farklı sürelerde alındıklarında bile birbirleriyle etkileşmeye neden olabilirler.